Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya Kaç donunmayla sarılmış ufacık bir karaya Ne hayasızca tahaşüt ki ufuklar kapalı Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mi hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Şehreler başka, lisanlar, deriler, rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu o mahluk asil? Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmet'in aylarca durup karşısına döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske, maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahve hakikat yüzsüz. Sonra melhundaki tahribe müvekkil esbab Öyle müthişti ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saykalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her sperin sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım atılan her lağımın yaktığı Yüzlerce adam Ölüm indirmede gökler Ölü püskürmede yer O oh, ne müthiş tipidir Savrulur enkazı beşer Kafa, göz, gövde Bacak, kol, çene, parmak, el, ayak Boşanır sırtlara, vadilere Sağnak, sağnak Saçıyor zırha bürünmüş de ona merdeller Yıldırım yaylımı tufanlar alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır o göğsündeki kat kat iman Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram Çünkü tesis ilahi o metin istihkam Sarılır, indirilir, mevki müstahkemler Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer Bu gözlerse hüdanın edebi serhaddi O benim suni bediğim onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli. Asım'ın nesli diyordum ya. Nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu. Çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi. Bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Tarihe Desem Sığmazsın Her Cümer ettiğin Edvara Da Yetmez O Kitap Seni Ancak Ebediyetler Eder İstiyav Bu Taşındır Diyerek Kabe'yi Diksem Başına Ruhumun Vahyini Duysam Da Geçirsem Taşına Sonra Gök Kubbeyi Alsam Da Ridanamiyle Kanayan Lahtine Çeksem Bütün ile. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam buradan Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına Türbe darın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecre avizini lebriz etsem Tüllenen magribi akşamları sarsam yarana yine bir şey yapabildin diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıçarslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber. Sana avuşunu açmış. Duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış. Duruyor peygamber Sana avuşunu açmış Duruyor peygamber